27 sene önce kurulmuş Liberal Demokrat Parti'nin programında başkanlık sistemi vardır ama olmazsa olmazı dar bölge seçim sistemidir.
Bir de aynı başkanlık değil herhalde yani bugünkü bu sistemden farklı bir başkanlık.
Hayır, hayır, bugün güne ben başkanlık denirse ben çıkarım o stüdyodan.
Bugünkü başkanlık değil zaten.
<laughs> Başkanlıktan başka her şey. Ben onu tartışmam zaten. Başkanlık sistemi kuvvetler ayrımı üzerine dayalı bir sistemdir. Bunlarınki kuvvetler birliği. Herkesi ben atarım, herkesi ben.
Denge denetim değil mi?
Şimdi burada bakın, yasama erki meclisin temel görevi kanun yapmaktan çok kabineyi yürütmeyi, bakanları denetlemektir millet adına. Yani bana bugün deseler ki bakan mı olmak istersin, milletvekili olmak isterim. Ama bu sistemde değil, yani gerçek bir başkanlık sisteminde. Bir kere Erdoğan'ın veya Cumhurbaşkanı kim olursa olsun genel başkan olmasına son verilmeli. Bir şey değişecekse o değişmesi lazım. Çünkü ben parti genel başkanıyım. Ne güzel ya. Yasamayı, beni denetleyecek adamları ben seçiyorum. Seni diyorum Çorum'dan yazdım, seni Muğla'dan, seni birinci sıra, seni ikinci sıra. Sağ olun genel başkanım. Ondan sonra bu adamlar benim kurduğum kabinenin performansını denetleyecekler. Böyle bir şey olmaz. Bunu yapmanı niye yapsın ki? Burhan Kuzu rahmetli o 17-25'te Yüce Divan'a gönderir.
Enayi miyiz dedi ya.
Ya dedi onlar bizim kankamız, yediğimiz içtiğimiz beraber nasıl gönderelim diyor.
Evet.
Gensoru'ya bile karşı çıktıydı. Ya Gensoru dedim, enayi miyiz kendi kendimize?
Aynen, aynen. Şimdi bunun üstesinden ne geliyor? Dar bölge daha iyi. Ben bunu savunuyorum. Yuvarlak yapalım. 60 milyon kadar seçmen olacak yeni seçimde.
Tamam.
600'de milletvekili var. 100 bin seçmene bir milletvekili. Adam yaşadığı semtte, yani çok basitleştirerek anlatayım kısaca. İstanbul 3. bölge milletvekili yok. 6 milyon seçmenin seçtiği. 100 bin seçmenin seçtiği, atıyorum Şişli'nin bir mahallesinin milletvekili. Ben o adamı tanıyacağım, o beni tanıyacak. Ben onu mecliste takip edeceğim. Benim çıkarımı koruyor mu, özel hayatımı, cebimi, vergimi, şuzumu, bunu.
Tabii, tabii.
Yerel basın onu takip edecek. Sivil toplum onu takip edecek. Genel başkan sultası bitecek burada. Grup kararı saçmalığı bitecek burada. Diyecek yok, yani genel başkana milletvekili diyebilecek ki kusura bakma ben bu grup kararına uyamam, beni seçen seçmen böyle yapmamı istemiyor. Çünkü bir daha buna oy verirsem ben bir daha oy alamam. Elimi kaldırırsam.
Anladım.